Arkadaşlar merhaba. Zaman zaman motiflerinin nasıl yapıldığını anlattığım videolarım var arkadaşlar kanalımda. Bu motifleri nasıl yaptığımı ve nasıl eklediğimi sizlere videolarından anlattım. Ve o videoların hepsine de hemen hemen arkadaşlar şöyle bir şey yazdılar. Tabii ki haklı olarak yazdılar. Bu yeleği biz yapmak istersek kol oyuntusunu ve yaka kesimini nasıl yapacağız? İşte yeleğin, yeleğin tamamını yapan bir video yapsanız da bize bir paylaşsanız diye soran arkadaşlarım oluyordu sürekli. Ben de sizleri kıramadım. Ee, yoğun zaman yaşıyorum ama gene bu yoğunluğun arasına sıkıştırarak arkadaşlar sizlere bir video çektim. İnşallah iki aşamalı videoyla yeleğin nasıl başlanıp motiflerinin nasıl başladığımızı, nasıl eklediğimizi ve işte yaka kesintisini, kol kesintisini buralara anlattığım videomu en kısa zamanda sizlere paylaşacağım. Ve bu arada siz de kanalıma abone olarak desteklerseniz çok sevinirim. Emeğe saygı adına görüşmek üzere.